Evet gençler, geldik nereye? Sayfa iki yüz seksen dörde soru yedi ile devam ediyoruz. Soruya baktığımızda üç şey benim dikkatimi çekiyor. Senin de çekmeli. Peki ne onlar? bir. A E'nin çap olması. iki. A noktasının ve D noktasının D M noktası olması. Hemen şuradan başlayalım. D M noktası dediği için ben buranın doksan geldiğini söyleyebilirim. D M noktası dediği için buranın da bir doksan gizlediğini söyleyebiliriz. Çap demişti. Çap diyorsa merkez saklıdır. Merkezden şunlar birbirine eşit gelecek. Şimdi birinci iş buydu. Yetti mi? Yetmedi. İkinci şu olsun. Biz D'deki teğetli kullanmak için ne yapalım? D'ye bir dikilelim. Bu dikmeyi de ne yapacağım? Birazdan kullanmaya çalışacağım. Tabi indiğim dikme ne kadar? Yarıçap kadar. Burası da çift çizgi. Bir şey daha dikkatimi çekiyor. B noktasına dikkat. Hmm. Adam B noktasından teğetleri göndermiş. Teğetler çizildiğinde ben bu teğetlerin eşit geldiğini biliyorum. Burası altı olduğundan burası altı. altıya dörtten tamamı on geldi. altı ondan burası da kaç oldu? sekiz. Yarıçaplar var dedik ama isimlendirmedik. İsimlendirelim, yarıçapları kullanmaya, bulmaya çalışalım. Ben buraya R dersem burası R olacaktır. sekizin R'sini kullandım. Burası da sekiz eksi R'dir. Şu dördü kullanacak şekilde şu üçgene odaklandık. Oradan da R'yi bulacağız. Pisagor'dan bulur muyuz? Buluruz ama gerek var mı dersen yok. Niye yok? Zaten dört gördüysen orada üç, dört, beşin olduğunu, saklandığını görmen lazım. R yerine üç yapıştır. Bak üç, dörtten burası kaç geldi? beş geldi. R üç için denklem sağlanmış olur. Buradan yarıçap istemişti üç. Geldik soru sekize. D ve K yay üzerindeymiş. Aslında burada senin nereye odaklanman gerektiğini soru vermiş. D yay üzerinde diyor. Yani yarıçap gizliyor. Bunu gör diyor. K da yarıçap gizliyor. Bunu da kullan gör diyor. Şurası beş birim. Bu neymiş? Kare mi bu? Evet kare. Dolayısıyla burası beş, burası beş, burası beş olacak. Burası bir olduğundan burası bir olacak. Dikdörtgenin alanı kaçtır diyor. Yani ben x'i bulursam dikdörtgenin alanı bulacağım aslında. Asıl istenen burada x'in ta kendisi. Şunu hep söylüyoruz. Çember varsa merkez var, merkez varsa yarıçap var. Eğer ki yarıçapları kullanamıyorsak gizlenmiş yarıçaplardan yardım alacağız. Ben şimdi burada yarıçaplar var biliyorum ama kullanamıyorum. Yetmediği için hemen gizlenmiş olan şu yarıçaptan yardım aldım. Dikkat et. İkizkenar dik üçgenden ben yarıçapın kaç olduğunu söyleyebilirim. beşe beşten burası beş kök iki oldu. Şu uzunluk. Bu dursun burada. Bu tek başına yetiyor mu? Yetmiyor. Bak bu yetmediği için saklanmış olan diğer yarıçaptan, D'deki yarıçaptan yardım aldım. Bu yarıçaptan burası da kaç oldu? beş kök iki oldu. Ben şu üçgende Pisagor'dan x'in kaç olduğunu bulabilirim. Zaten x'i bulmak demek dikdörtgenin alanını bulmak demek değil mi? Pisagor'dan gidersek ne olur? Dik kenarların karelerini topladım. X kare artı bir. beş kök ikinin karesinden elliye eşit olacak. Karşıya attım kırk dokuz, x kaç geldi? yedi. yedi çarpı birden alan kaç oldu? yedi olmuş oldu. Geldik buraya, diyor ki A P'nin en küçük değeri kaçtır? Hmm, biz bununla ilgili bir sayfa, bir çalışma yaptık. Neydi o? En uzak olma, en yakın olma, en kısa olma gibi durumları bir sayfada vermiştik. Şimdi burada P noktası hareket ediyor. Yani P noktası sabit bir nokta değil. Onu ne yapalım? Şöyle gösterelim.
Şimdi P buraya giderse D'ye yaklaşırsa A P değişiyor değil mi? Mesela P noktası D'ye yaklaştığında A P'nin daha büyük, daha büyüyen değerler aldığını söyleyebiliyoruz. Acaba E'ye yaklaştığında ne oluyor? Yine büyüyor gibi değil mi? Acaba en küçük değeri nerede alacak? İster en küçük desin, ister en büyük desin. Ne yapıyorduk? Biz merkezden geçiriyorduk. Değil mi? Çap uçlarını kullanıyorduk. Hemen merkezden geçecek şekilde uzattık. Yani P noktasını ne yaptım? Şuraya taşıdım ben. P noktasını buraya aldığımızda A P uzunluğu en küçük değerini almış olacaktır. Sol taraf sekiz olduğundan sağ taraf sekiz. Yarıçap sekiz. Hatta yine şöyle göstermekte fayda var. Burası sekiz olduğundan C P de C E de sekiz olacaktır. Dikkat et. Bunları da konduralım. Burası sekiz, burası sekiz. Dırınının tanıdık bir üçgen geldi. sekizim var, on beşim var. sekiz on beşten tamamı on yedi olacaktır. sekizini kullandık. Geriye ne kaldı? dokuz. Yani A P'nin alabileceği en küçük değer kaç olmak zorunda? dokuz. dokuzdan küçük gelme ihtimali yokmuş diyoruz, geçiyoruz. Nereye geldik? Soru ona geldik. Soru on burada. Çok güzel bir soru. Yukarıda uzunluğu altı santimetre olan bir A B doğru parçası verilmiştir. Merkezleri A B olan şu yarıçaplı çemberler hangileri teğettir diye sormuş. Tamam, bakalım. Şimdi teğetliği düşünürsen iki tane durum var. Bir, dıştan teğet gelebiliyordu. Doğru mudur? Dıştan teğet olduğunda merkezler arası uzaklık, yani şurası yarıçapların toplamına eşitti. Hmm. Şimdi A merkez, B merkez diye düşündüm. Toplamı kaç? altı. Yani yarıçaplar toplamı altı olduğunda ben bunların birbirlerine dıştan teğet geldiğini söyleyebiliyorum. Yarıçaplar toplamı altı olan var mı? Var. Demek ki ben birinci durumu sağlatmış oldum. Durum iki. İyi de bu çemberler illa dıştan mı teğet olmak zorunda? Hayır. İçten de teğet olabiliyordu. Dikkat edin, bu durumda ne vardı? Şu vardı. Bu durumda merkezler arası uzaklık, yani şurası yarıçapların farkı kadardı. Ben büyük yarıçaptan küçüğü çıkarttığımda merkezler arası uzaklığı yakalıyorum. Hmm, o zaman dıştan teğet, pardon, içten teğetlikte yarıçaplar farkına bakacağım. Ben burada, yani üçüncü öncülde yarıçaplar farkına baktığımda altı geliyor mu? Geliyor. E burası altı idi. Merkezler arası uzaklık yarıçaplar farkına eşit oldu. Ben buradan üçüncünün de doğru geldiğini söyleyebiliyorum. İkinciye bakalım. Şimdi üçe beş toplasam içte, dıştan teğetliği sağlamıyor. Çıkarttım. İçten teğetliği sağlamış. Bir şekilde bana altıyı vermiyor. Dolayısıyla ikinci öncülden bir teğetlik durumunun geldiğini söyleyemiyoruz. Geldik on bire. on birde ne var? Bak yine teğetlerim var mı? Var. Burası on iki olduğu için teğetlerin eşitliğinden burası da on iki. Hmm. Bunu gördün ya, soru bitti bence. on iki var, yirmi var. Bu üçgeni sen tanıyorsun. üçün dört katı. beşin dört katı. üçün dördün beş katı, pardon, üçün ve beşin dört katı varsa dördün dört katından burası on altı gelmeli. Şimdi birinci iş buydu. Yetiyor mu? Yetmiyor.
Peki ne yapacağız? Şunu yapacağız. Bak dikkat et. Şurada bir kırmızıyla yapalım. Şurada bir değme noktam vardı benim. O değme noktasını kullanmak için merkezden tepesine dik indik. Yani değme noktasının sakladığı doksanı ortaya çıkarttık. Ben buraya R dersem burası R. Burası on altı eksi R olacak. Pisagor'dan bulur muyuz? Buluruz. Gerek var mı dersen yok. Niye yok? Çünkü sekiz zaten bir şeyleri söylüyor. Neyi söylüyor? sekiz, altı, onu söylüyor. Şimdi sekiz varsa altı, sekiz, on gelme ihtimali kuvvetli mi? Kuvvetli. Yapıştırdık, bulduk bulduk. altı altıdan çap kaç, yarıçap kaç geldi? altı gelmiş oldu. Hani sekiz, on beş, on yedi olamaz mı? Olamaz. R yerine on beşi yaz. on yedinin gelmediğini görüyorsunuz zaten. Geldik on ikinci soruya. Bu genelde yapılamayan bir soru. Şunlara dikkat. Neye odaklanacağız? Şunlara odaklanmam lazım. bir. D'de T, e, D'de teğetliğim var. D M noktam var. Bunu kullanacağım. F'de yine dıştan teğetlik var. E'de dıştan teğetlik var. D'de içten teğetlik var. Bunları kullanmam gerekiyor. Şunun merkezine O bir diyelim. Bunun merkezine O iki diyelim. Yarıçaplarında üç olduğunu şöyle bir konduralım. Şimdi F'deki dıştan teğetli kullanmak için yapmam gereken şey neydi? Merkezleri birleştirmekti. E'deki dıştan teğetli kullanmak için merkezleri birleştireceğiz. Genelde öğrenciler buraya kadar gelecek ve duracaklar. Sen de durdun mu? Şimdi buraya bakalım. Burası üç, burası üç. Bunun yarıçapını biliyoruz. R'ye R. Şimdi bundan sonrası önemli, kıymetli. Fark bundan sonrasında oluşacak. Şimdi sen bir yere kadar geldin ve durdun değil mi? Bu donma anı diyorum ben. Durma anı, donma anı artık ne dersen. Sınavda da bunu yaşayabilirsin. Çok normal. Böyle anlarda kullanamadığın verilere odaklan. Bak bir içten teğetlik var mıydı? Vardı. Kullandık mı? Kullanmadık. Demek ki sıra ona gelmiş. Ama siz maalesef rastgele işler peşinde koşuyorsunuz. Doğru değil. Hangi branş olursa olsun, hangi soru olursa olsun durabilirsin, takılabilirsin. Çok normal. Takıldığın anda hangi veriyi kullanmadıysan ona odaklanmayı ihmal etme. Diyelim, devam edelim. Şimdi ben buradaki içten teğetliği nasıl kullanacağım? Nasıl kullanacağım? Merkezleri birleştireceğim. En büyük çemberle yeşil çemberin merkezini birleştirdik. Gizlenmiş olan doğrusallığı ortaya çıkarttık. Bu doğrusallık zaten soruyu çözecek. Başlayalım. Şimdi şuranın R olduğunu biliyor muyuz? Biliyoruz. Evet. Peki arkadaşım büyük yarıçap kaçtı? altı idi. altının R'sini kullandık. Geriye ne kaldı? altı eksi R. Bitti, geçmiş olsun. Tabii şimdi çoğu öğrenci sallıyor, tamam mı? Ne yapıyor? üçü gördü ya. <laughs> üç, dört, beştir diyor. R ikidir diyor. Çat işaretliyor. Doğru mu? Doğru. Ama belki bu soru için sağlar da başka sorular için sağlamayabilir. Biz sonucun değil, sürecin peşinde olmalıyız. Yöntemin peşinde olmalıyız. Sizi geliştirecek şey de zaten budur diyelim, geçelim. üç, dört, beş var gençler. Pisagor'dan bulabilirsiniz. R'nin iki geldiğini bulmuş olduk. Bu sayfa bitti. Diğer sayfada görüşürüz.